Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Nisan'da markette 39 ürünün 28'inde fiyat artışı, 11'inde fiyat azalışı görüldüğünü belirtti. Bayraktar, Nisan ayı üretici market fiyatları ile girdi maliyetlerindeki değişimlere ilişkin görüntülü açıklama yaptı. Bayraktar şunları söyledi.
Nisan ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %256 ile havuçta görüldü. Havuçtaki fiyat farkını %230 ile marul, %222 ile kuru soğan, %219 ile kuru fasulye ve %216 ile nohut takip etti. Nisan ayında fiyatı en fazla artan ürün markette havuç, üreticide kuru kayısı olurken fiyatı en fazla düşen ürün hem markette hem üreticide salatalık oldu. Nisan ayında markette 39 ürünün 28'inde fiyat artışı, 11'inde ise fiyat azalışı görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %43 ile karnabahar oldu. Karnabahardaki fiyat artışını %28 ile havuç, %22 ile maydanoz, %20 ile limon ve %17 ile marul takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %36 ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat düşüşünü %30 ile patlıcan, %28 ile domates, %22 ile sivri biber ve %12 ile kabak izledi.
Bayraktar, üreticide en çok fiyat düşüşünün %59'da salatalıkta görüldüğünü belirterek şunları söyledi.
Salatalıktaki fiyat düşüşünü %42 ile patlıcan, %41,5 ile kuru soğan, %27 ile sivri biber, %26 ile domates ve %21 ile limon izledi. Üreticide en fazla fiyat artışı %100 ile kuru kayısıda görüldü. Kuru kayısıdaki fiyat artışını %33 ile fındık, %31 ile elma, %13 ile Antep fıstığı izledi.
Havaların Nisan'da sıcak seyretmesiyle birim alanında alınan verimin arttığını dile getiren Bayraktar şu ifadeleri kullandı.
Bu da salatalık, patlıcan, sivri biber ve domatesin arzını artırarak üretici fiyatlarının düşmesine neden oldu. Kuru soğanda ise Çukurova bölgesinde ekim alanlarının artması ve bu yıl havaların soğuk geçmesi nedeniyle yüksek rekolte beklentisi var. Bu nedenle ilk hasat döneminde kilosu 18-20 liralardan satılan kuru soğanın fiyatı 7-8 liralara kadar düştü. İç Anadolu bölgesinde ise depolarda üreticiye ait kuru soğan çok az miktarda kaldı ve sezon kapandı. Yaşanan zirai don fındık fiyatını artırdı. Antep fıstığındaki fiyat artışının sebebi ise bölgede etkili olan kuraklık oldu.